Herkese yeniden merhaba, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi matımın üzerindeyim ve pilates topum var. Bu da demek oluyor ki bugün nabzımızı yükselteceğiz, terleyeceğiz, fazlasıyla enerji sarf edeceğimiz, yağ yakacağımız hatta bir gün olacak. Egzersizlerimiz birazcık zor gelebilir. Opsiyonlu olarak size farklı versiyonlarıyla da göstermeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeyeceğim ve nefesimi egzersizlere harcamak istiyorum. Bu nedenle hemen başlıyorum. Şimdi ilk egzersizim için hemen dizlerimin üzerine geçtim. Dizlerimizin üzerinde kalmayacağız aslında. Birazcık modumuzu değiştireceğiz. Bu da önce pozisyonumu değiştirerek, pozisyonumu, daha doğrusu başlangıç pozisyonumu göstererek olacak. Şimdi bir dizim önde. Ayağımı yere yerleştirdim. Dizim de aynı hizada kalıyor. Bu da demek oluyor ki dışarıya doğru ittim. Bu şekilde durmuyorum. Mümkün olduğunca dışa doğru basıyorum. Hem ayak tabanınızı, önce onu göstereyim sizlere. Ayak tabanınızı koyduk. Eğer ki içe basma probleminiz varsa sizdeki sorun şu şekilde olacak. Mümkün olduğunca öne doğru, ayak bileğinizi içeri doğru kıvırarak basıyorsunuz. Bunu uzun vadede zaten hastalıklara yol açtığını biliyorsunuzdur. Bizim amacımız dışarı doğru basmak, mümkün olduğunca ayak tabanımızın dışına doğru yerleştirmek. Buna bağlı olarak da dizimizi dışarıya doğru açmak. Şimdi bu pozisyonda kalıyoruz. Pozisyonumuzu gösterdik. Bir bacağımız arkada, bir bacağımız önde olacak şekilde, ancak yapacağımız harekette başlangıç bu pozisyonumuz bu şekilde olacak. Ancak bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. O da arkada kalan bacağımda ayağımın üstünü değil matımın üzerine parmak uçlarımı yerleştirmek olacak. Çünkü dizimi yerden kaldırıyor olacağım. Bu şekilde hem dengemi sağlayacağım, kollarımı uzatmam ve topu yerleştirmemdeki amaç biraz daha dengemi sağlamak olacak. Tekrar gösteriyorum. Hafifçe dizlerinizi yerden kaldırıp hareketi tamamlamak önemli olacak. Bunu yaparken önde kalan dizimizi hafifçe ileriye doğru uzatıyoruz ki arkadaki dizimizi biraz daha düzleştirebilelim. Uzattık kollarımızı.
Mümkün olduğunca dizinizi yerden kaldırmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Hem öndeki bacağınızı çalıştıracaksınız. Hatırlarsınız daha önceki hareketlerimizde özellikle lunge hareketi yaptığımızda neydi? Her iki bacağımız da düz bir şekilde ayakta duruyoruz. Bir bacağımızı geriye doğru itip dizimizi yere değdiriyoruz. Yere değdirmesek de yere değer pozisyonu neredeyse teğet geçecek pozisyona getiriyorduk. Şimdi hareketin tam tersini yapıyoruz burada. Lunge pozisyonunun, lunge egzersizinin tam tersini yapıyoruz. Dizimiz yerdeyken dizimizi yerden kaldırıyoruz ki bu da demek oluyor. Karın kaslarımızı sıkmamız gerekiyor. Postürümüzün düzgün olması gerekiyor. Bunlar tamamen beraberinde dengemizi sağlayabilmemizi sağlıyor. Dengemizi sağladığımız takdirde hem vücut ağırlığımızı kullanarak hem pilates topunu kullanarak tüm vücudumuzu çalıştırmış oluyoruz. Sizin hissedeceğiniz noktalar bacaklarınız olacak. Özellikle üst bacaklarınızın tamamını hissediyor olacaksınız. Hem geride kalan bacağınızda hem de önde kalan bacağınızda tüm bacaklarınızı hissediyor olacaksınız. İki, karın kaslarınızı hissediyor olacaksınız. Dediğim gibi o dengeyi sağlayabilmeniz için karın kaslarınızı sıkıyor olmanız gerekiyor. Üç, kollarımızı ileriye doğru uzattık. Mümkün olduğunca postürümüzü, karın kaslarımızı sıkmak mecburiyetinde kaldığımız için kalçamızı içeriye doğru çekiyoruz ve aslında hem postürümüzü, bel boşluğumuzu kapatarak postürümüzü düzgün bir şekilde korumuş oluyoruz. Kollarımızı uzattık, kollarımızdan da desteğimizi sağlıyoruz. Mümkün olduğunca kendimizi, bacağımızı yerden kaldırdığımız için üst gövdemiz öne doğru değil, dik pozisyonda kalmayı yardımcı olacak. Bu hareket mükemmel bir hareket. Sanki pilates topunun hiç işlevi yokmuş gibi algılansa da evet, pilates topu olmadan da yapabilirsiniz bu egzersizi. Önemli olan bacaklarınızı, karın kaslarınızı, sırtınızı düzgün bir şekilde kullanabilmek. Ancak hareketi yaparken eğer ki hareketimizi tamamlayıcı bir unsur olarak kollarımızı ne kadar uzatacağız, ne kadar mesafede tutacağız bunu görmek istiyorsanız pilates topu da yardımcı olacaktır. Bu hareketi on beş tekrar üç set yapabilirsiniz. Başlangıç pozisyondaysanız iki sete düşürebilirsiniz ya da düzgün yaptığınız takdirde bir sette bizim için kabuldür. Şimdi ikinci egzersize geçebiliriz.
İkinci egzersizde plank pozisyonda olacağız. Ancak düz plank değil, yan plank pozisyonda olacağız. Bu hareket bir önceki egzersize göre daha kolay. Ancak bu hareketi yaparken de yine aynı şekilde denge çok önemli olacak. Şimdi hemen pozisyonumu gösteriyorum. Üstte kalan bacağımı uzattım. Biraz daha yukarı doğru çıkayım. Üstte kalan bacağımı uzattım. Altta kalan dizim kırık bir şekilde hafifçe geriye doğru ittim. Bu kez topumu kaldırıyorum. Kalçamı da yerden kaldıracağım. Pozisyonumuz bu şekilde. Burada dengede kaldığımız takdirde zaten karın kaslarımızı hissediyoruz, sırtımızı hissediyoruz. Mümkün olduğunca burada değil topu tam başınızın üstüne gelecek hizada tutmanız gerekiyor. Dediğim gibi karın kaslarımızı hissediyoruz, kalçamızı hissediyoruz, bacaklarımızı hissediyoruz ve sırtımızı hissediyoruz. Yapacağımız hareket topu alıp içeriye doğru itmek. Bunu yaparken nefes veriyoruz. Karın kaslarınızı sıktığınızdan emin olun. Zaten dengede kalmanızın tek yolu karın kaslarınızı hissetmek. Nefes verdik, nefes aldık. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Kalçamı yerleştirdim ve tamamen hareketi tamamlamış oldum. Hareketi tamamladıktan sonra özellikle karın kaslarınızın yanmaya başladığını, ter attığınızı fark edeceksiniz. Bununla birlikte nefesinizi kontrol etmekte zorlandığınız takdirde bir seti bitirdikten sonra on on beş saniyelik molalar verebilirsiniz. Nefesiniz düzgün olmadığı takdirde hareketleri biraz daha böyle yarım yamalak yapmaya başlıyoruz. O nedenle hareketleri düzgün bir şekilde yapmak, tam bir şekilde, doğru bir şekilde yapmak önemli. Burada yine sanki topumuz hiçbir işe yaramıyormuş gibi olabilir. Ancak topumuz aslında kapandığımızda hareketi ileriye doğru ittiğimizde nereye kadar gittiğimizi gösteriyor. Bu nedenle topumuzu kullanmak önemli. İlla ki sıkmak değil. Tabii ki o egzersizleri de yapacağız birlikte. Topumuzu sıkmak, onun e, ona karşı bir direnç geliştirmek değil. Bu egzersizlerde de topumuz faydalı olacaktır. Sıradaki egzersizimiz köprü egzersizi olacak. Şimdi tam olarak topumuzu sıktığımızdan ve ona karşı bir direnç geliştirdiğimizden bahsetmiştik. Şimdi bu harekette bunu kullanıyor olacağız. Kalçamızın üzerine matımızda oturduk.
Dizlerimizin arasına topumuzu yerleştirdik. Yine ilk iki egzersizde de olduğu gibi hem sırtımızı hem kalçamızı hem karın kaslarımızı hem de bacaklarımızı, tüm vücudumuzu hissedeceğimiz bir diğer egzersize geçtik. Köprü egzersizi yapacağız şimdi. Kollarımızı geriye doğru ittik. Ayaklarımızı tam olarak yerleştirdik. Ne tam ileri doğru ne de tam kendimize doğru. Tam arasını bulacak şekilde konumlandırdık. Kalçamızı yukarı kaldırdık. Dizlerimizi ileriye doğru ittik. Topumuz bacaklarımızın arasında ve bıraktık. İsterseniz boynunuzda bir rahatsızlık hissediyorsanız kalçanızı kaldırdığınızda başınızla da tavana bakabilirsiniz. Hareketi yaparken özellikle kollarınızın tüm vücudunuzu kaldırdığından emin olun. Bacaklarınızı da kalçanızı kontrol ederek aslında kullanıyor olacaksınız. O nedenle asıl amacımız topu yine sıkmak değil, topu sabit tutup hem üst gövdemizi hem bacaklarımızı, kalçamızı, karnımızı aynı anda çalıştırmak olacak. Birkaç tekrar daha yapalım birlikte. Ayaklarımız sabit, dizlerimiz sabit. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Şimdi bu hareketi yaparken hem kollarınızı hissedeceksiniz dedim ama kollarınız derken sadece üst kollarınızdan bahsetmiyorum. İç kollarınız, hatta dirseklerinizi bağlayıcı kısımlarda bile hareketi tamamen hissediyor olacaksınız. Çünkü bütün üst gövdemizin ağırlığını evet karın kaslarımızdan destekli yapıyoruz. Ancak sırtımızı taşıyan kollarımız olacak. O nedenle hem kol çalıştık, hem bacak, hem kalça, hem karın. Bütün aslında büyük kas gruplarına yönelik bir egzersizdi. on beş tekrar üç set yapıyoruz. Yine siz ihtiyacınıza göre set sayılarını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ancak standardımız aslında on beş tekrar üç set ve sıradaki egzersizimize geçebiliriz.
Sıradaki egzersizimiz nispeten diğer egzersizlerimize göre daha kolay olacak. Bunun için sırt üstü matımızın üzerine uzanıyor olacağız. Dizlerimiz kırık, sırtımız tamamen matımızın üzerine yerleşmiş pozisyonda olacak. Kürek kemiklerimizi matımızda hissediyor olacağız. Bir elimizin altına topumuzu yerleştiriyoruz. Topumuzu da bacağımıza koyuyoruz. Şimdi boşta kalan elimi enseme yerleştirdim. Burada yapacağım hareket de aslında dediğim gibi çok zor değil. Topumu yuvarlayarak dizime doğru iteceğim. Bunu yaparken de sırtımı matımdan kaldıracağım. Şimdi burada önemli olan nokta başlangıç pozisyonuna döndüğünüzde elinizin altında olan topun bulunduğu kolunuzu geriye doğru ittiğinizden emin olun. Aksi takdirde ben zaten bunu buraya kadar çıkarırım ve buradan ileriye doğru itmem çok da bir şey ifade etmez. Önemli olan o kademe e, benim işime yarıyor. O nedenle başlangıç pozisyonunda kürek kemiğinizin matınıza yerleştiğinden emin olun. Diğer sabit kalan kolunuzu ensenize yerleştirin. Hem üst karın kaslarınızı hem de alt karın kaslarınızı hissettiğinizden emin olun. İlk iki egzersizde olduğu gibi topumuzun direnci sağlamakta değil, aslında onu hareketin bir aracı olarak kullanıyoruz. Son beş, dört, üç, iki ve son kez. Yine on beş tekrar üç set olarak yaptığınızda hareket, karın kaslarınızın yanmaması mümkünatı yok. Hareketleri yaparken nefes kontrolünü daha çok başlangıç pozisyonunda nefes alarak ve hareketi yaparken yavaş bir şekilde, kademeli bir şekilde nefesinizi boşaltarak yapmanız gerekiyor. Hareketi on beş tekrar üç set yaptık ve bu egzersizimizi de tamamlamış olduk. Sevgili izleyiciler, böylelikle bölümümüzün sonuna geldik. Pilates topumuzu kullanarak, onu aracı yaparak vücudumuzu çalıştırdık. Bugün tüm vücut kaslarımızı harekete geçirdik. Nabzımız yükseldi, yağ yakımını artırdık, enerjimizi sarf ettik. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.